Arkadaşlar merhabalar. Bugün Terra ağındayız ve Terra ağ üzerinde yeni bir testnet'e katılacağız. İlk kez Terra'ya katılacağımız için malum cüzdanı arkadaşlar oluşturacağız. Terra Station diye yazdığımızda zaten şurada Terra Station Wallet oluşturabiliyoruz ve bu cüzdanı arkadaşlar şuradaki Chrome eklentimize ekleyeceğiz. Chrome'a ekle diyoruz, uzantıyı ekle diyoruz ve buraya ekleniyor. Eklendi. Şimdi gelelim. Şurada Terra'yı seçtik. Tamam mı? Ne oldu? Cüzdanımızı bir açalım. Şundan çıkalım. Buraya arkadaşlar New Wallet diyoruz. Yeni bir cüzdan oluşturacağız. Cüzdan ismi test diyorum. İstediğinizde yazabilirsiniz. Şifremizi yazıyoruz. Ve bize vermiş olunan şu kelimeleri kaydediyoruz. I have written. Şifre kabul etmedi. Biraz karakterimizi arttırdık. Submit diyeceğiz şimdi. Ardından arkadaşlar birinci kelimemizi, beşinci kelimemizi kaydetmiş olduğumuz cüzdan kelimelerini seçiyoruz. Ardından submit diyorum ve cüzdan adresim görmüş olduğunuz üzere tamam, connect diyorum ve şu an hazır. Her şeyimiz hazır. Şimdi buradan tabi testnet'i seçeceğiz. Bakın yukarıda testnet olarak yazıyor. Şimdi cüzdan adresimi kopyalıyorum. Projeye girelim. Burada yukarıdaki kullanıcı ismine test user yazıyoruz. Şifre kısmına da bayağı bir uzun var. Aşağıda açıklamalar kısmında yazacak. Kullanıcı adı şu, e, şifre de şu diye onu ekliyorsunuz arkadaşlar. Aynı bu şekilde oturum açın diyoruz. Kaydedelim. Bir daha girersek belki. Tamam mı? Buraya girdik. Şimdi Connect Your Terra diyoruz. Terra Station Extension kısmına giriyoruz. Ve cüzdanımızı, kurmuş olduğumuz cüzdanımızı bağlıyoruz. Bunu da bağladık. Tamam. Şimdi Terra'ya geliyoruz. Musluğuna. Captcha'mızı dolduruyoruz. Testnet cüzdan adresimizi aldık. Kopyaladık. Onu da buraya yapıştırdık. Send me token diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere gönderildi. Şimdi bizim aynı zamanda Station Terra'ya girip arkadaşlar birazcık U S T'mizin olması gerekiyor. Testnet'teyiz bakın görmüş olduğunuz üzere. Biz Luna bize vermişti. on Luna'mız vardı. Şöyle dokuz Luna'mı ben burada U S T'ye dönüştüreyim. Submit diyeyim. Çünkü işimiz U S T ile. Şifremizi yazalım. Şöyle save diyelim de bir daha istemesin. Tamam mı? Bakın testnet'teyiz. Şimdi U S T lazım. Elimde artık U S T'm var. Bana çünkü musluktan Luna verdi. E, malum Luna ile işim yok. Şimdi Nexus protokole giriyoruz. Burada arkadaşlar swap işlemi öncelikle yapacağız. Burada ve yapacağımız işlemde de swap'a tıklıyoruz.
U S D ile P S I arkadaşlar alıyoruz. Ne kadar atıyorum? yedi yüz dolarlık P S I alalım. Swap diyoruz. Terra cüzdanıma bağlanıyor. Bakın şifre oraya kaydettiğim için bir daha yaz yaz uğraşma derdimiz yok. Şimdi biz burada U S D ile P S I aldık token'ı. Tamam mı? Bu işlem tamam. Şimdi P S I'yi geldim. Burada da arkadaşlar N Luna alıyorum. Ne kadarlık? Atıyorum. iki binlikti. Burada N Luna alıyorum. Tamam mı? Bu kafanızdan ayarlayın yani. Hepsini göme göme gitmeyin. Parça parça. Ve yine P S I'mle az bir kalan bir P S I'm vardı. Bununla da ne alıyorum? Ethereum var. Bir de Ethereum alıyorum. Ne kadar mesela? iki yüz de Ethereum alalım. Küçük bir değer yaptı ama olsun, önemli değil. Yapacak bir şey yok. Tam ayarlayamadım ben. <laughs> Yani üçe bölseydim daha iyiydi. Şimdi bunları hepsini aldık. Öncelikle burada ne var? Swap işlemini yaptık. Bütün tokenlerle yaptık. Şimdi farm'a gelelim. Farm'da görmüş olduğunuz üzere P S I U S D, N Luna P C, N Ethereum P C var. Şu N Luna'ya girelim. N Luna'da beş var. iki bin P S I istiyor. Elimde iki yüz var. sıfır nokta beşlik yapalım. Şöyle onayımızı verelim. Sonra N Luna'yı, e, ben P S I'ye dönüştüreceğim. Yaptı. Tamam mı? Hata mata bir şeyler gösteriyor ama yapacak bir şey yok. Uğraşacağız. Şimdi N Ethereum'umuz vardı az bir miktar. Onunla P S I'yi alacağım ama elimde bu sefer hiç P S I kalmadı. Şöyle swap işlemine gelelim. N Luna'm vardı. N Luna'nın zaten belli bir kısmını yaptık. Buna gidelim. Şöyle P S I'ye dönüştürelim. Zaten N Luna'yı yaptık biliyorsunuz. İlk kafanız belki karışmış olabilir anlatırken yanlış yerlerden girdim son dakikalarda ama a-, anlamamız için yani şu P S I her yerde olduğu için, e, elimizde ciddi anlamda P S I tutmamız gerekiyordu. Tamam mı? Şimdi N Ethereum'a geliyorum. N Ethereum elimde bu kadar vardı. yüz doksan beş yapıyor. Confirm diyorum. Artık P S I'm var bin yedi yüz tane. Yine confirm diyorum. Cüzdan onayı geliyor. Hatalar matalar verecek bir şeyler diyecek. Hiç önemi yok. Post diyoruz. Waiting bunu da yapalım. En son U S D'yi deneyeceğiz. U S D'de çünkü hata veriyordu. Tamam, bakın bu da oldu. Şimdi U S D'ye geldik. Burada yetmiş üç dolarım var. iki yüz kırk iki yapıyor. Ama ben bunu yetmiş yapacağım. Tamam mı? Confirm diyorum. Evet. Bakın şimdi düzeldi. Demin hata veriyordu U S D'de. Olabilir. Ara ara deneyeceğiz. Yani maksat zaten test etmek, hataları olacaktır bu, e, platformun.
Tamam, bunu da yaptık. Şimdi ne kaldı? Farm yaptık, swap yaptık. Vault kısmına gelelim. Vault kısmında da B-Luna stake edelim. B-Luna stake edebilmemiz için yine Terra Station'a geliyoruz. Burada bizim elimizde Luna var az bir miktar. B-Luna alacağız. B-Luna. Tamam mı? B-Luna'yı seçiyoruz. sıfır nokta beşlik mesela bir B-Luna alalım. Submit diyelim. Post diyelim. Confirm diyelim. Tamam mı? Şimdi şuradan B-Luna'yı seçelim. B-Luna aldık. Maksimum diyoruz. Confirm diyorum. Vault kısmını da halletmiş olduk. Ethereum için B Ethereum alabilir miyiz? Bakalım. B Ethereum var mı? Yok. Bakalım bir var mı elimizde? B Ethereum. B Ethereum hiç yok. Swap'ta var mı B Ethereum? Ne Ethereum var? Yani B Ethereum yok. Onun için B Ethereum'a çok fazla bulaşmayacağız. Bulursanız yaparsınız ama B Luna yok. Onun için devam ediyoruz. Şimdi son kısım ne? Govern kısmı var. Govern kısmında da arkadaşlar e, P S I'yi stake edeceğiz. Stake diyorum. Şöyle bin adedini stake diyelim. Elimde tutayım çünkü birazcık. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi dashboard'a gelelim. Dashboard'da yapmış olduğumuz işlemler falan filan. Öyle sağ sayfanın sağına soluna bakın, form var mı? Form varsa form doldurun. Dokümanları falan, makaleleri okumayla ilgili kısımlar var ama görmüş olduğunuz üzere bir form yok. Form olursa da yazın, hani güzel bir proje, Terra ağını seviyorum falan filan, tamam mı? Şimdi en son işlemimiz kaldı. Yapmış olduklarımızın hepsini claim ya da işte unstake yapacağız. Tamam mı? Farm'a geliyoruz. E, claimlayalım. Hepsini confirm dedim. Cüzdanımı onaylıyorum. Post dedim. Karımızı aldık. Withdraw diyelim. Maksimum. Confirm dedim. Bütün yapmış olduğumuz işlemlerin tersini şimdi yapıyoruz. Aynı şekilde diğerinin yapalım. Confirm. Tamam, bu da tamam. Ardından son withdraw işlemimizi yapalım. Bu, bu kısımdan çıkalım. Bu kısımda işimiz bitti. Tamam mı? Ee, Vault kısmına gelelim. Vault kısmında B-Luna stake demiştik. Withdraw kısmına tıklıyoruz. B-Luna'mızı komple çekiyoruz. Bundan sonra başka bir şey kaldı mı? Vault'u yaptık. Govern kısmı en son yapmış olduğumuz yer vardı. Burada da unstake yapacağız. Hepsini unstake yapalım ve her yerine dokunduk. Olay bu. Tamam mı? Hepsini yaptık. Böyle aşağılarda falan bir şey var mı? Yok, tamam. Ee, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Terra ağını da bugün hem test ettik, hem Terra cüzdanı oluşturduk, hem e, Terra ile ilgili çıkacak yeni proje olan Nexus protokolü inceledik.
Her yerine de girdik çıktık. Yarın bugün Terra ile ilgili farklı bir test projesi olduğunda elimizde artık Terra tokenleri var. Luna'mız var. Musluk nerede? Bunu biliyoruz, öğreniyoruz. Şimdi buraya bir klasör açıyorum. Klasör ekle diyorum ve diyorum ki Nexus Protocol. Tamam mı? Kaydet dedim. Ne olacak? Ben burada Nexus'u buraya klasörüme ekleyeceğim. Tamam mı? Bakın burayı test ekleyeceğim. Chrome eklentime gerek yok. Terra Station önemli. Ekleyeceğim. Ne oldu? Nexus'la ilgili bütün şeylerim burada artık benim var. Yarın bir gün girdiğimde bir daha yapmak istediğimde tık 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 iki dakikada bütün işlemleri bir daha yaparım. Tamam mı? Yapmak isterseniz yaparsınız. Çünkü e, belki verir, fazla yapana verir, belki birkaç kere kullanana verir. Yani her şey olabilir arkadaşlar. Silinebilir komple. Komple şeyi silebilirler. Bilginiz olsun. Yaptık mı? Yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım güzel kazandırır. Çünkü e, ben Terra airdropları güzel veriyor. E, belki testten de güzel bir şey kazanırız düşüncesindeyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.